4. Murat Han Bağdat seferindeyken Hint Sultanı'nın elçisi Orduyu Hümayun'a geldi. Sultan Murat Han Hint elçisine yüksek bir miktar para verdi. Çünkü Hint elçisi Mekke ile Medine'deki fakirlere dağıtılmak üzere pek çok sadaka getirmişti beraberinde. Bu sebepten dolayı Sultan Murat Han ona çok miktarda maddi destekte bulundu. Hint Sultanı'nın yapacağı bu hayra kendisi de ortak oldu. Sefer öncesinde böylesine hayır faaliyetlerinde bulunmak gerçekten çok önemli bir şey. Cihadın, yapılacak amelin faziletinin artmasına vesile olur. Hint Sultanı Safevilere karşı Devlet-i Aliye ile bir ittifaklık yapmıştı. Yani Sultan Murat Han'la Hint Sultanı'nın yaptığı bu anlaşma ölçüsünde Safeviler iki taraftan sıkıştırılacaktı. Sultan Murat Han Bağdat tarafını kuşatırken Hintliler de Safevi ülkesinin doğu tarafından bir saldırı düzenleyecekti. Hintliler Kandahar bölgesini hedef olarak belirlediler. Bu şehri fethetmeye çalışacaklardı Hintli Müslümanlar. Tabii uygulanan bu yöntem gerçekten çok büyük bir başarıya vesile oluyor. Hintli Müslümanlar doğu tarafından Safevilere saldırırken İslam orduları da yani Müslüman Türkler de Bağdat tarafına saldıracaklardı. Bu iki taraftan yapılan saldırı sebebiyle Safeviler ordularını ikiye bölmek zorunda kalacak. Bir kısmı, ordunun yarısı Kandahar bölgesini korumak zorundayken bir kısmı da Bağdat civarını muhafaza altına almaya çalışacak. Mecburen ikiye bölünmek zorunda kalacaklar. İki Müslüman devlet aralarında böyle bir müttefiklik yaparak sapık Safevi topluluğu üzerine eş zamanlı bir saldırı başlattılar. Hint Sultanı'nın gönderdiği elçi şöyle: Gazi Padişah'ın Bağdat tarafına gittiğini işittik. Biz dahi Kandahar'ı Rafizilerin ellerinden almak için asker göndermek üzereyiz. Ümittir ki Cenab-ı Hak iki memleketin de ele geçmesini ihsan eyleye. Hintli gaziler yaptıkları seferde Allah'ın tevfikiyle büyük bir başarı elde etmişti. Bağdat fethedilirken onlar da Kandahar bölgesini fethettiler.
Safeviler Bağdat civarına yaklaşık olarak tahminen, tabi doğrusunu Allah bilir, 50 bin civarında asker yığdı. 30 bin kişilik en seçkin askeri birlikler Bağdat şehrine yığıldı. 12 bin civarında tüfekçi askerleri bulunuyordu. Safeviler en seçkin birliklerini buraya yığdılar. Bağdat şehrine çok önem veriyorlardı. Safevilerin başında bulunan hükümdar da Bağdat'ın yakınlarında bulunuyordu. Süvari ordusuyla beraber Safevi ordusunun başında bulunuyordu. Yani bu şekilde rivayet ediliyor. Tabi Naima Mustafa Efendi de Peçevili İbrahim Efendi de yapılan seferleri oldukça ayrıntılı ve güzel bir şekilde anlatmışlar. Lakin devlet adamlarının kendi içlerinde yaşadıkları entrikaları oldukça taraflı bir şekilde kaleme almışlar. Çünkü bu iki şahıs da devlet-i aliyenin içerisinde defterdar olarak vazifeliydi. Yani o entrikaların içerisinde sürekli olarak yer almalarından dolayı paşalar arasındaki bu çekişmeleri oldukça farklı bir şekilde kaleme almışlar. Aynı günümüz siyasetçileri gibi. Bazı entrikalar art niyetli bir şekilde anlatılmış maalesef. Yani örnek olarak bir örnek verecek olursak, kötü bir olay anlatılırken, bir insan kötülenirken yeterli ölçüde bir delil sunulması gerekir. Yani şeriatte, fıkıhta delail denilen bir kavram var. Yani bir Müslüman hakkında herhangi bir suçlama yapılacağı zaman yeterli ölçüde delil sunulması lazım. Sunulan deliller yeterli değilse o kişiye iftira atmış olursunuz. İftira da çok büyük bir günah ve ağır bir cezası var. Lakin Naima tarihinde de Peçevili İbrahim Efendi'nin tarihinde de maalesef hiçbir delil sunulmaksızın sadece bazı söylentilere bakılarak bazı paşalar hakkında çok korkunç suçlamalar var. Yani yapılan o suçlamaların hiçbir delili yok. Sadece bazı rivayetlere ve söylentilere bakılarak bu şekilde eserlerinde yer vermişler.
Zaten bu yazdıkları yazıların sonuna da rivayet ettikleri bu olayın sadece bir söylentiden ibaret olduğunu da beyan etmişler. Hatta Naima tarihinde anlatılan olayların başlığında başka bir söylenti diye bir başlık yer alır. Yani olayın sadece bir söylenti olduğu ifade ediliyor zaten. Yani insandaki kin ve nefret iftira yollarının açılmasına sebep oluyor maalesef. Yani hiçbir delil olmaksızın sadece birkaç rivayete bakarak bir Müslüman hakkında herhangi bir suçlamada bulunmak gerçekten çok çirkin bir şey.